Hepinize günaydın ablalarım, canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gününüz güzel geçsin inşallah. Enerji dolu, mutlu haberler almanız dileğiyle. Hepimizin güzel geçsin inşallah. Bugün günlerden pazartesi izleyeceksiniz siz ama ben pazar günü çekiyorum. Öncelikle lütfen kanalıma abone olmayı ve destekte bulunmayı unutmayın. Beğenilerinizi, bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Birlik olup el ele verdikten sonra bence aşamayacağımız, başarmayacağımız bir şey olmadığını düşünüyorum. Çok da güzel ilerliyoruz. Abone sayım güzel bir şekilde artmaya devam ediyor. İzlenmeler de yavaş yavaş toparlanacak diye ümit ediyorum. Ümidimi, umudumu kaybetmiyorum. Dediğim gibi hepimize güzel bir gün olsun inşallah. Bugün yine oteldeyim. Size deniz manzarası ile birlikte açılış yapmak istedim. Bugün annemle beraber 5 çıkışımız var. Benim 3 tane, annemin 2 tane çıkışı var. Yukarıda benim kattan 2 tane çıkış yaptık. Şimdi 3. çıkıştayız. Anca şu an açılış yapabildim. Saat 10'a geldi. Aslında biraz daha geç kaldık. Aslında yani fırsatım pek yok video çekmeye ama bir açılış yapayım, belki devamı gelir diye düşündüm. Size hemen çıkış odasını göstereyim şimdi. Annem kirlileri sökmüş ben yukarıdan gelene kadar. Ondan sonra havluyu poşetlemiş, çöpleri almış maşallah maşallah. Ben de buradayım. <laughs> Normalde demiştim ki size kilomu ölçeceğiz birlikte evde falan diye konuşmuştuk. Ya 78 kilodan 73 kiloya düşmüşüm. Ama ben bunu ölçeli bir hafta olmuştu 73 kilo diye. Bugün ölçüldüğümde sabah 73.80 gram çıktım. Moralim bozulduğu <laughs> için çekmek istemedim ama açık ve net size söylüyorum. 78'dim. 73.80 oldum şu an. 73'tüm tam aslında ama 80 gram almışım yani. Anlayacağınız. O yüzden bir an çekmek istemedim. Bir de uykuluydum sabah, hemen tartıya çıktım. Elime kamerayı da aldım ama görünce aman dedim, boş ver dedim, çekmedim. Neyse bayağı bir hareketliyiz aslında. Veririz de. Yine de ben çok yiyorum yani. Otelde pek yemesem de eve gittiğimde bayağı bayağı yiyorum yani. Dondurmasıdır, yemeğidir bir görseniz mecburen de veremiyorum böyle oldu mu da.
Ben daha çok yiyorum.
Aha geldi benimki. Bizimki geldi. Heh Kader Hanım buyurun canım.
Ben daha çok yiyorum arkadaşlar. Bazen menüyü çekmek istemiyorum. Utanıyorum.
<laughs> Bana diyor ki bazen kendi menüsünü dolduruyor ya tabağını.
Hakime seninkini çekeyim diyorsun, çektirmiyor.
Hakime sen az almışsın, seninkini çekeyim mi benim sansınlar diyor. Hayır dedim ya, neden öyle yapacaksın? Çek dedim yediğini.
Evet, hakimeninkini gösteriveren diyor. Onun menüyü.
Ama hakime çektirmiyor.
Şimdi Kader Hanım bir şey söyleyeceğim size ben. Tamam mı?
De ama söz dur.
Sabah kendin de video çekiyordun sen. O videonun içerisine beni katmıyorsun. Geliyorsun benim videomun içine giriyorsun. Neden?
Neden sen çekmedin mi ben çekerken ya arkadaşlar? Allah'ım ne yapayım ben, nişleyin ya Rabbim. Yine oteli birbirine kattı.
Yazman da pek yakışmış. Nereden aldın yazmanı?
Bu yazmanın açıklamasını yapmıştım videomda. Söylesem şimdi olmaz yine. Boş ver. Söylemeyeyim.
Sandıktan mı çıktı?
Ben bunu Emine şefime getirttiydim. Geçen sene değil. Ha, açılmadı ya.
Adana'dan.
Adana'dan. He.
Ha.
Osmaniye'den. Osmaniye'den şefim getirtti. Getirdi ama parasını verdim canım. Parayla getirdi.
Ne güzel terliklerin var senin öyle.
Pembiş pembiş.
<laughs> Benim de.
<laughs>
Çorabımda bile ne yazıyor bak. Bundan sonra böyle yazıyor.
Uuu.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Şey, iyi bak eskiymiş ama koymuş gitmiş bunları misafir verdi. Ama hiç kaymıyor. Bir kere kayma kazası geçirdim.
Kayma kazası.
Evet, nasıl ayağım uzadı gitti. Şart yere düşüyordum.
<laughs>
Bir kere kaydı, bir daha da kaymadı.
Neyse ki küçükken anneannemin seni jimnastik kursuna <laughs> yollaması fayda etmiş.
Yani
<laughs>
eski ama gerçekten de bu terlikle.
Senden geçerli not aldı mı?
Ay dolayın hakime.
Yani Kadek dur dur. Anne bir şey soracağım ya. 50 TL olsa alır mısın? Satılıyor olsa.
Almam, kesinlikle almam.
Neden?
Ben 20-25 öyle alırım.
Anne sen hangi devirde yaşıyorsun? Hangi senelerde kaldın sen?
Arar bulurum öylesine hakime.
Sen hala Banaz'daki yılları mı düşünüyorsun?
Ay ben bütçem hep öyle gidiyor. O yılları düşünmüyorum da bütçe öyle gidiyor.
Öyle gidiyor.
Bütçe öyle gidiyor. Bütçe öyle istiyorum.
Anne ekmek kaç para oldu ekmek?
Öyle istiyorum. Ne yapalım onları düşünmeyeyim. Gal şimdi hakime çıkışı yapamay diye <laughs> onlara girersen benim kafam çıkmaz.
Anne ben... Ha, şimdi kamerayı açınca çıkışı yapam haydi diyor. Yukarıda da ben anne vere haydi haydi deyip duruyorum. Ne oldu biliyor musunuz ablalarım?
Sen şimdi ekmek dur dur ekmek kaç para diyordun, ondan nerelere gittin hakime? Şimdi onlara girersen elektrik gelmiş 500. <laughs> Değil mi?
Hiç girme. Haydi kolay gelsin.
Su gelmiş.
Haydi bay bay. Ben size ne söyleyecektim biliyor musunuz? Bayağı bir dün bizim çıkış çok olmuştu ya. Ondan sonra bugün dünkü çıkışlarımızda da bugün giriş oldu yani. Dün akşamüstü giriş olmuş. Neyse 6 numarama o küçük odaya yeni bir misafirim girmiş. Tanımıyorum daha kendilerini, yeni gördüm yani. Geldi bana çıkış yaparken bir şeyler söylüyor. Allah'ım anlayamıyorum, ne kadar kötü bir şey yabancı dil bilmemek yani. Kötü bir duygu. Bir şeyler söylüyor yok. Bir şeyler söylüyor yok. En son beni odasına götürdü artık bayan yani orta yaşlı bir bayan.
Hala bir şeyler anlatıyor. En son putzen dedi. Putzen da temizlik demek ya. Direkt onu hemen dedim temizlik istiyor zaten. Ne isteyecek başka? Ondan sonra dedi ben Russian dedi. Rusum dedi. Eşini gösterdi. O da dedi Alman dedi. Eşim de Alman, ben Rusum dedi. Onu da anladım. Sonra biz dedi denize gideceğiz. Bak anlamışım yine yani hareketlerinden. Biz denize gideceğiz dedi. Biz denize gidince dedi odayı temizleyin demek istiyor. Bak anladım. Ondan sonra adam geldi bana 20, 20, 10 TL verdi. Ne yapar? 50 TL yapar. <gasps> Ay nasıl sevindim ya.
Arkadaşlar evet ya.
Gerçekten.
Ha, sabah sabah hakimenin şansı yine açıldı. Maşallah.
Direkt
Şans şans anam. Gerçekten şans.
ondan sonra aa dedim çok basiba basiba.
Bu bir şans.
<laughs> Hemen gari Rusçayı söküverdim bir anda. <laughs> Öyle yani Allah'ım bin bereket versin, çok mutlu oldum. Hemen o odayı da böyle jilet gibi tertemiz yaptım yani. Annemle beraber. Ondan sonra bir tane de 3 numarama yine aynı şekilde dün girişi olmuş. Bugün de sabah bana şey yaptı. Bir şeyler anlatıyor ama anladım. Ha, 2 tane havlu, 2 tane de su istiyor. Onları verdim, odaya girdi. Ondan sonra ben yine çıkışı yapmaya devam ederken
Bak bak. Ben de bak. Maske. Bu da pas.
aldığın günleri söyleyivereyim mi? Beni sinir etme ha.
Ne zaman? $1 falan arada.
Aa, sus.
Kaybettim onları da vallahi kaybettim. Soyunma odasına aceleyle çıkarmışım pantolonu, atmışım kirliye, koştur arkasından. Ertesi günü.
Arap kaç para verdi sana Arap?
O değil, sezonun başındaydı. Yok yok galiba vallahi yok.
Kaç para verdi Arap sana?
50 euroydu değil mi?
<laughs>
Unuttum kız, ne zaman oldu?
Bir de gelmiş de bana yok yok deyip ceplerinden açıyor. 50 euro verdi ya Arap.
O sezonun başındaydı ta. Şimdilerde o bir kere alındı işte.
Ama bayram bayram diye vermiş.
Bayramıydı bayram. He, bayramda verdi evet.
Tamam, bana veren oldu mu bayramda?
Unuttum bile onu ben.
Dur bir dakika, bana veren oldu mu bayramda?
Aa, olmadı. Ama kırık kırık sen de böyle güzel aldın ha. Allah bin bereket versin.
Benim aldıklarımı toplasan 50 euro etmez.
Bayramda verdi bana doğru.
Hadi hadi.
<laughs> Allah razı olsun. Allah'ım herkesin hayrını kabul eylesin.
Neyse. İşte böyle hemen söylerim yani. Ondan sonra kadın geldi 1 dolar verdi bana bak. Bugün 50 TL 1 dolar almış oldum. Yani 58 TL 59 TL falan almış oldum. Allah'ım bir bereket versin. Bak ne güzel mutlu oldum yani. İyi ki işi bırakmamışım. İyi ki istifa etmemişim. Ekstradan maaştan ekstradan para oldu yani. Ama bir gün öncelerden de bir tane 10 numaram vardı. Bak hatırlıyorum. İlk girişinde bana 20 euro vermişti. Vallahi vermişti. O zaman da ay havalara uçmuştum. Çok sevinmiştim.
Ay dördüncü kattan fırladın geldin ya. <laughs> O zaman değil miydi o?
Aa, o sen geçen sezonu diyorsun. Ben bu sezonu diyorum. Sen geçen sezonda ben 50 euro aldıydım o zaman.
He he, bir sezon.
Ama o zamanlar o 50 euro 300 TL'ydi. Şimdi bu zamana göre o 50 euro 500 TL. Arada 200 TL.
Oo, zehir gibi kavada çalışıyor ha.
Benim yeter ki para olsun.
Değil, o zamanlar o pandemiden önce çalıştığımızda 50 euro vermiş misafir. Dördüncü kattan fırladı geldi yanıma. Anne 50 euro.
Kendisininkini söyledim, illa benimkini de söyleyecek. Ablalarım benim biliyor, ona gittim ben vantilatör aldım.
Ya.
Tabii vantilatör aldım ona ben gidip o zamanlar. O da bozuldu zaten, yenisini almak zorunda kaldık da ne yapalım, olsun işte. Başka bir tane de giriş başlarında 18 numaram vardı. Maşallah kadın mere bana TL verip duruyordu işte, 10 TL 20 TL sağ olsun.
Hakime
Anne yapmayacağım ben bugün. İşmiş yapmayacağım.
biz kaldık, biz kaldık.
Ne konuştum? 10 dakika konuştum. Allah'ım çene vermiş.
Fatma'nın dediği gibi.
Gerisini koy vermiş yemin olsun.
5. Katı Fatma'nın dediği gibi biz kaldık büyük.
Hı. Ay bayağı konuştuk artık. Artık konuşma vakti bitsin. Temizlik vakti başlasın değil mi? Sizi durdurabildim orada galiba. Ama birazcık daha aşağıda durmanız lazım. Şöyle Allah Allah. Ne? Ne diyorsun?
Demir için kaçtı diye.
Ne diyorsun anlasam ben seni be. Geçmişsin uzaydan konuşuyorsun sanki. Yatağı yapalım. Şöyle. Dün göstermiştik dünkü videoda ayrıntılı bir şekilde zaten biliyorsunuz ablalarım. Aynı o şekilde yine küçük yatakları yapacağım.
Ya ilahi senden bir dileğim var.
Ömrüm...
Kapına gelip de ara düşürme, dara düşürme. Öter bülbüllerin ahu. Kız hakime!
Bir daha söyle bir başına.
Ya ilahi, ya ilahi senden bir dileğim var.
Öyle değil, şarkı olarak söyle. Şarkı.
Şarkı mı olur canım bu ilahi?
Ben yani ilahi olarak söyle diyorum.
Söylenmezmiş hakime.
Niye söylüyordun ya?
Ben kendi kendime odada söylüyorum.
Bir de banyoda.
Ne? Bu durmayın gale kirli almayın ha.
Ya ilahi senden.
Durmayın.
Hep bunu söyler annem. Ay. Ay. Ben de söyle, benim de şarkım şudur. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi yap yatakları, yap yap yap. Geçir çarşafları, geçir geçir.
Haydi akşam.
Bu hayat yordu beni.
Haydi akış az kaldı akşam. Yok.
Ses geldi de. Gol kalmadı, gol. Dayanamıyorum artık.
Bir dileğim var.
Allah'ım senden bir dileğim var anlamında hakime.
Ne diliyorsun ben tahmin edeyim, ev.
Senden bir dileğim var sana geldiğimde Allah'ım diyor.
Biter mi sandın? Bozar mı sandın acılar? Bak 2 dakikada çarşafları geçirdim, gördünüz mü?
Yapıverdim. Varsın aşkım yaparsın.
Pikelerini de atayım. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Ah barışım, barışım. Barış, barış.
5 numarayı söyle şefe.
Ne diyeceğim?
Havluluğu düşmüş diye.
Ha.
Misafir takılmasını istiyor diye.
Arasın resepsiyonu söylesin.
Koy verip zaten şeyin altına.
Yani.
Dursun orada o zaman ya.
Zamanım çok, bir de onunla mı uğraşayım yani?
Aynen öyle.
Allah Allah, benim
Ondan işi yok gayrı.
bozar mı sandın acılar?
Söylesinler yeter.
Ah aşkım tamam aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım. Yataklar yapıldı.
Şu akşama böyle.
Yataklar. Anne ya, misafirlerin geç.
Здравствуйте.
Yeter.
Здравствуйте.
Grasvit ya. Здрасте.
Ne istiyor Hakime?
Grasvit, Grasvit, Grasvit. Grasvit diyor anne, Grasvit.
Transit durmam diye.
Transit değil. Grasvit. Bak kimisi diyor ki Grasvit, kimisi diyor ki Grasvit ya.
Kimi diyor Grasi, kimi diyor
Dobrovuta, Dobrovuta. Bir de Popoça.
Popoça çıkardılar bir de başımıza.
Popoca. Ha?
Başımıza popoça çıkardılar.
<laughs>
Oy. Vallahi yine
Ha.
Az kaldı ablalarım, dayanın. Biliyorum sizler de çok yoruldunuz şu an. Ama ne yapalım işte.
Kız kameran açık mı?
Açık.
Ciddi olamazsın.
Niye?
Ne bileyim ben.
Niye ciddi olamam? Sen istediğin zaman çekebiliyorsun da ben çekemez miyim?
Çekersin de ne bileyim haberim yok da adama dedim.
İyi ki haberin yok.
Allah! Düşüyor şark şurk. Ana oraya koymuş da kamerayı.
Ne oldu Kadir?
Misafir dedi ya. <laughs> Kız hakime sen bak diyor. Ne diyorsa diyor. <laughs> Krasit mi diyor, transit mi diyor.
Gördüğünüz gibi çocuk odasındaki yatakları beraber yaptık. Şimdi ben artık büyük yatağa geçiyorum. Evet ablalarım. Yatağı da yaptım gördüğünüz gibi. Havlularını da koyduk. Annem de buraları bitirdi. Tertemiz pırıl pırıl oldu bakın. Vallahi çok güzel oldu bence. Görüyorsunuz. Şimdi üçüncü çıkışta bitmiş sayılır. Biz sizle birlikte biraz bit ya. Tam gidiyordum ki anamı gördüm burada. <laughs> Lan kız düşersin.
Düşman düşman.
Hadi.
He.
Anam otelin çatı katına çıktı.
Oy.
<laughs> Atlamak üzereyken zor tuttum.
Kız hakime bir... Kız hakime aşağı bakınca korkuverdim sen öyle deyince ya. Ben güzelce siliyordum ya.
Oh ne güzel çay içiyorlar orada bak.
Geldin beni korkuttun ya.
YouTuber Kader. 5 yıldızlı otelin çatısına çıkıp son anda kurtarıldı.
YouTuber kader burada.
<laughs> Tövbe tövbe yarabbim, gir içeri gir. Şimdi sizinle dördüncü çıkışa bakmaya gideceğiz. Açık mı? Çıkmışlar mı? Çıkmamışlar mı daha? Çıktılarsa süper olacak. Çıkmadılarsa öğleden sonraya kalacak maalesef. Annemin burada bir de 14. çıkışı var. Yani 14 numarada burası ama enerji içeride olduğu için görüyorsunuz. Daha çıkmamış. Kırmızı yanıyor çünkü. Mavi yansaydı çıkmış olabilirdi. <sighs> Bakın 16 numara temizlik istemiyor şu an yani. DN'de şu an rahatsız etmeyin diyor. Ama 5 dakika sonra onu çekip temizlik yakabilir. Misafirlerimiz bu asansörlerden iniyorlar. Bu asansörü kullanıyorlar. Biz burayı kullanmıyoruz ama biz burada personel tarafını kullanıyoruz. 0.
Burası bizim bir giriş yerimiz biliyorsunuz. Asansör gelsin de. Bir kat yukarı ama çıkamayacağım vallahi. Bacaklarım ağrıdı. Evet, ikinci kata basalım. Basalım ve gidelim. Ay. Korkuyorum ha bazen asansörde kalacağım diye. Asansörden siz de korkuyor musunuz yani? Asansörde kalma korkusu var mı? Evet. Şimdi bakıyoruz. Maalesef gördüğünüz gibi içerideler. Enerjileri içeride. Çıkmamış yani. Geri annemin yanına iniyoruz. Evet. Şimdi anneme misafirleri yaparız. Biraz misafirleri azaltırız hiç yoktansa. Yapacak bir şey yok çünkü çıkışlar çıkmamış daha. İkisi de duruyor. Mecburen onları öğleden sonraya kaldı. Vidya. Bay bay. <laughs> Anam gibi ben de çekeyim dedim. <laughs> Utandım. Anam var ya çekiyor ya hep öyle. Şimdi annem ne yapıyor bakalım. <laughs> Çıkmamış. Bunlar ne?
Görüyor musun neler çıktı?
Aa, bu benim çıtırımın olsun.
Ya?
Bunu vurduğunda ses çıkar.
Bunlar ne?
Bunlar da böyle seyahat boyu hazırlamış. İşte kimisi şampuandır, kimisi şeydir.
Bak böyle bunlar çok seviyorlar.
Şişeler kullanılır.
Nevresim. Bella'nın nevresim takımını çok seviyorlar. Bu ne dedin sen?
Ya dediğim gibi bunlar seyahat boyu. Kimisi bak şu mesela şampuandır, şu saç kremidir, şeydir.
Parfüm. He.
Bunları boşaltalım. Temiz başka bir şey kullanırız bunda.
Tamam canım.
Benim bu benim. Benim olsun.
Ağzı da çok güzel kız hakime bak mandallı.
Benim olsun ya.
Çok güzel. Bu da benim olsun.
O ne?
Bak şimdi şey çocuk koydum kova.
Hı.
Toruna götürüverin.
Tamam bu da hadi senin olsun ha. Şey bu değil.
Bu da benim olsun.
Heh, bu.
Nevresim takım.
<laughs>
<laughs> Bunlar çok seviyor Ruslar. Takım çok alırlar. Nevresim takımlarına bayılırlar.
Gözü bunda kaldı değil mi? Al ya al.
Yok yok hayır, ne yapacağım annem ben onu. Hayır.
Hı, ne yapacak?
Hayır, paketi çok güzel bak.
Sandığa gorsaklar.
Şu mandallı paketi çok güzel. O hoşuma gitti benim. Nenem ben bunları? Atarım çöpe. Şey. Ay böyle var ya daha odalarda bunlardan.
Kutu kutu alıyorlar bunlardan. Paket paket alıyorlar. Çok severler. Ama çok pahalı bundan. Çok. Çok pahalı buralarda. Ama seviyorlar, alıyorlar. Neyse şuraya koyalım da hakim.
Niye su ses çıkmıyor ya? Su akıyor bunun içinden ha.
Su doldurmuş içine çocuk su. Yok.
Sesini daha iyi değil mi?
Hakişim hadi aynaları sil anneciğim. Aynaları sil. Hadi annem hadi ayna. Hadi bebeğim hadi. Aynaları sil. Ay ben çöktüm şimdi kalkamam burada.
Tamam tamam.
Sen aynaları sil de ben kalkamam.
Bunu ben çıtırımla oynarım ben bunu. Çıtır nasıl tepki verecek buna acaba? <laughs> Aynaları sileceğim şimdi. Cam sil nerede? R3 burada. Hadi bakalım ablalarım, yapayım ben gari. Şimdi yemek vakti. Yemek yemeye gidiyoruz. Çıkışlarımızın ikisi hala çıkmadı. Birazdan çıkacaklar. Yemekhaneye geldik. Yemekhaneye, yemekhaneye. Bakalım ne varmış menüde.
Menüde ne var? Menüyü çeksene hakime.
<laughs> Burada çorba var. Burada da kuru fasulye var tabii ki. Her zamanki gibi. Bir de pilav, bir de yoğurt. Bu kadar. Annemin yemeği. <laughs>
Hemen yoğurt yiyeceğim.
Yoğurdu, kuru fasulyesi, pilavı, çorbası.
Ama ekmeksiz hakime.
Ben de çorba aldım.
Ekmeksiz.
Kuru fasulye pilavı aldım. Biraz da yoğurt aldım.
Kahvaltı yapmadım ki sabah.
Niye yapmadım? Birlikte yaptık ya. Niye yalan söylüyorsun?
Yapmadım iyi. Bir tane poğaça yedim yemedim.
Kaç tane? 10 taneydi neredeyse. <laughs> Niye annenin lokmalarını sayıyorsun?
Çek çek. Çek hakime be. <laughs> Çek.
Ne yaptın sen az önce? Az önce ne yaptın sen?
Bak.
Yetmedi, yetmedi gibi bir doğruya dönüyor.
Hiç zebil yok.
Canlarım, öğle molamız bitti. Biz de 5. çıkıştayız. Yani son çıkıştayız. Ama bir dünya misafir duruyor. Neyse ki son çıkıştayız. Ne yaptım? Yatakları yaptım, görüyorsunuz jilet gibi. Ya hep aynı odadaymışız gibi sanki öyle hissediyorum. Hani odalar aynı olunca yatakları yaptım işte. Havlu poşetini falan ayarladım. Suyunu koydum. Şuradaki çöpünü aldım. Anam da toz alıyor.
Oda numaralarını mı göstersen hakime?
Ya gerçekten artık ben bile sıkıldım ya.
Hakikaten hep aynı odadaymışız gibi. Değil mi? Ben de öyle gösterirken odaları aynı odadaymışız gibi geliyor.
Yani şu balkonun camına bakın ya. Balkon camı silinecek.
Yerleri de kötü.
Yerler de kötü. Yani şurada lobiden görünüyor mu birazcık bakın.
Bak şimdi bak. Bir balkon diyoruz da.
Lobi orası.
Bir balkon diyoruz da.
Heh.
Masası, sandalyesi, şu camı, demiri. Buralar arkalı önlü öyle camları.
Aynen öyle vallahi.
Bitmiyor ya. Şurada yaraları.
Ya bakar mısınız? Ne güzel görünüyor.
Yani şimdi biz ta asıl köşenin ta köşesindeyiz yani.
Akşama kadar bir daire temizler gibi ya. Gerçekten öyle ha.
Bir ev ha?
He.
Ne bir evi? Kaç ev temizliyoruz? 42 odaya giriyoruz. Senle ben.
Aynen, aynen.
22 22 kaç eder? 20 40 42 44.
44.
44 eder. İnşallah doğru söylemişizdir.
44.
<laughs>
He.
Yani 44 oda bir daire mi yapar? Daha fazla yapmalı ya.
He,
Değil mi? Neyse ablalarım, ben de şimdi aynaları sileceğim. Görüyor musunuz aynanın leşliğini? Şuradan göstereyim. Niye görükmüyor? Bakın. Leş gibi bir ayna. Aynayı sileceğim, aynayı. Aynayı da biz R3 ile siliyoruz. Room R3 bununla. Daha demin de çıkıştan şey çıktı. Ay durun. Şöyle tırnaklarım görünüyor ya kenardan. Bu nasıl bir duygu ya Rabbim. <laughs> Neyse, tıraş köpüğü çıktı Arko'nun. Bunu Barış'a götürürüm. Bir de parfüm çıktı. Bayan mı erkek mi şu an bilmiyorum ama büyük ihtimal erkektir. Egoist diye. Yani az bir şey kalmış ama bayağı gider bence. Kokusu da muhteşem bu arada. Çok güzel. Bunu da ayırdım kendime. Başka da bir şey çıkmadı. O kadar çıkıştan ha bir de Pantene çıkmış bak, üçü bir arada diye. Şöyle Rusça. Da azmış, bunu çöpe atabiliriz ya da annem götürecekse bilmiyorum. Ne yapacaktım? Ben camları silecektim. Bugün de bitti. <laughs> Allah'a şükürler olsun. Bugün de bitti artık. Yarın görüşmek üzere diyorum bütün odalarıma. Ve annemin yanına iniyorum. Bitti ablalarım. Bugün de bitti. Çıkışlar bitti. Misafirler bitti. Allah'a şükür ama biz de bittik. Yorulduk. Karnım acıktı. Kata basalım inelim. Yoruldum. Çok yoruldum. Eve gidip yatmak istiyorum. Uzanmak istiyorum. Duşumu alıp tertemiz yemeğimi yiyip uzanayım. <laughs> Televizyona bakayım. Telefonla oynayayım. Dön diyorsan dönebilirim.
Hakime ne çok bizim çöp hakime. Ne bu?
Bunu ben doldurdum zaten.
Abo.
Bunu getirdim.
Aman.
Onlar da üstüne koydu arabayı getirdim ya anne.
Pek çok, pek çok.
Arabaya koysana.
Hı. Başka daha var. Ay.
Dön diyorsan dönebilirim.
Hatta bu arabayı getirmeyeyim mi hakime?
Ha?
Çamaşırhaneye de o koyuverem mi?
Niye?
Arabayı. He?
Niye?
Var ya fazladan burada. Araba var.
Olsun, getirelim ya yine de.
Koyan mı? Kız basmamışız, bekleriz ya.
Kadir Hanım bugün de akşam ettik canım.
Aa, çok şükür ya.
Benim maskem nerede? Maskem mi? Heh, buldum.
Şükür Allah'ıma. He maske takalım. Şimdi çöpün içine gireceğiz.
Girdik zaten gireceğimiz kadar.
İçeride giriyoruz daha, depo var depo.